Hepinize selam arkadaşlar. Oğuz beni bugün eve attı. <laughs> Bugün size çok değişik bir video çekeceğiz. Bu giriş. Niye kaçtın oğlum?
<laughs> Oğlum öyle gerek mi olur salak?
Gel gir. <laughs> Gel çok güzel gel. Gel oğlum gel, girince alışıyorsun gel.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün çok değişik bir video yapacağız.
Nasıl bir video?
Her telden çalacağız. Çok değişik, karma karışık. Evde neler çekilebilirse hepsini yapacağız arkadaşlar. Artık
Yok mu ya? Şey, birbirimizi ne kadar tanıyoruz?
<laughs> cezalı mı? Arkadaşlar bu öyle değişik bir video olacak. Oğuzlardayız dediğim gibi. Ne yapacağız kardeşim Oğuz Bey?
Ne bileyim oğlum, sen bana video çekelim dedin. Ben de çek dedim.
Tamam ben dedim. Ben dedim öyle başladık.
Başladı direkt yani.
Rastgele gelişin her şey. Burada bir de Oğuzların kedisi var. Neydi ismi?
Şeker.
Şeker tadında. Şeker tadında bir video olacak arkadaşlar.
Aa.
Hadi şimdi geliyoruz. Evet bu Şeker. Dünyanın en tatlı kedisi diyorlar hakkında. Oğuz ne düşünüyorsun bu kadar?
Oğlum çok sinirlendi lan.
Bir şey olmaz mı oğlum, saçmalama. Uysal kedi o.
Oğlum bayağı sinirlendi yalnız şu an.
Arkadaşlar bu arada ben de kedileri çok çok, çok seviyorum ben de kedileri bayağı.
Oğlum çok çizdi oğlum her yerimi ya.
<laughs> Hadi Şeker. Parçala o. Parçala şunu, parçala.
Döverim ha. Şş, döverim ha. Bak kaçtı gördün mü?
Teke tek gel. Şeker. Şş, şeker. Pis, pis, pis. Oğlum ben kedileri çok seviyorum Oğuz, biliyorsun değil mi bu bilgiyi?
Bilmem mi ya? Şeker saldır kızım şuna.
Şeker. Kızım.
Atayım mı üstüne?
At.
Ne olacak oğlum kediler?
Oo, işte bu.
Ne şov yapıyorsun oğlum sen? Gel buraya gel.
Evet, şeker mi Oğuz mu arkadaşlar? Bahisleri açıyoruz. elli liradan bahis alıyoruz arkadaşlar. Şeker versus Oğuz. Ben şeker diyorum.
Oğlum sardı kolumu lan.
Yılan mı bu kanka? Kobra mı bu? Şeker. Evet, şeker sıkıldı bence Oğuz'dan.
Ben kazandım.
Kazanan. Kaybeden. Korkan kaçan. Evet arkadaşlar, bugün kölemi çalıştırıyorum. Çalış köle. Çalış.
Kim lan ha?
Ne diyorsun oğlum? Şş, şş, videodayız bak. Videodayız lan.
Bana ne oğlum? Herkese selam arkadaşlar, merhaba.
İnsanlara saygı duy biraz. Evet, Oğuz'u çalıştırıyorum bugün.
Şöyle falan hayırdır sen ya?
Bana çay falan demliyor Kamil.
Sen çalıştırıyor falan hayırdır ya?
Çalış oğlum. Ne diyorsun oğlum? Oğlum bak izleniyoruz lan.
Gömerim onu.
Bir milyon lan bu video. <laughs> Bir milyon lan.
Işık vuruyor kanka.
Işık mı vuruyor?
Sana güneş.
Hep arkamdan olmuş. Nasıl devamı?
Gölgen hep ön. Tamam. Aranjörler D M'e gelsin. Evet arkadaşlar, şu an Oğuz'u kendi haline bıraktım. Bana çay koyuyor. Kanalın sahibi olduğum için. Şimdi onu bekliyorum. Çay getirecek bana inşallah. Hadi be kardeşim.
Ne var be?
Bir tane çay getireceksin alt tarafı. Bu, bu işler böyle olmaz Oğuz.
Yok.
Evet. Çaycı Hüseyin geliyor. Evet. Mükemmel bir atlayış.
Yok bir şey ya. Sana öyle demlik şakam.
Aha üstüme dök. Aa! Evet arkadaşlar, kanala yeni editör aldım.
Bilgisayar açılmıyor oğlum.
Ya, seni çalış diye aldık kanala, bilgisayar açılmıyor diyorsun birader.
Bu, bu nasıl şirket ha? Ya?
Ben seni atıyorum, maaşından kesiyorum ben şu an.
Yeni bilgisayar al oğlum yeni.
Şu an şu an maaşından kesiliyor biliyorsun değil mi bunları?
Arkadaşlar bilgisayar yok. Yapacağım bilgisayar yok.
Şu an maaşın gitti senin ha komple.
Niye oğlum?
yüz lira veririm sana aylık.
yüz lira mı?
Haberin olsun.
Şekere ver yüz lirayı.
Gitti. Şeker şeker bence yüz liraya daha iyi abi. Evet arkadaşlar, bu da Oğuz'un kardeşi. Böyle bir bilgi vereyim size. Gereksiz. Böyle gerek, gereksiz bir bilgi vereyim. Hadi sene usta. Ulan adamı aldık, iş yapmıyorsun ha.
Açılmıyor oğlum.
Arkadaşlar böyle olmaz. Ben bu cidden kanalı ayırmayı düşünüyorum ben bu çocukla.
Siktir git.
Ha ne oldu? Ne oldu? Gitmiyorum. Evden mi kovacağım beni? Hadi kov evden beni ya. Bir bu kaldı zaten Oğuz. Kov evden de kov. Ben gidiyorum.
Siktir git.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Ben bu çocukla çalışamam yani. Kimse de kusura bakmasın kanalı niye ayırdınız falan diye. Biter bu iş burada yani Oğuz. Biz anlaşamıyoruz kanka.
Anlaşılmıyor oğlum. Git.
Çok ciddi söylüyorum ben.
Bırak oğlum kanalı falan ya. Bana bırak topla tasarruf.
Ha sen...
Benim o...
Yola çıktığımız adamlara bakın. Yola çıktığımız adamlara bakın. Ben başka bir şey demek istemiyorum. Arkamdan konuşuyor bir de utanmadan, karaktersiz.
Yapmıyorum oğlum montaj falan ya.
Ne oldu kardeşim? Biz seni boşuna mı işe aldık?
Bilgisayar açılmıyor oğlum. Açılmıyor bilgisayar kardeşim, ben ne yapayım?
Biz seni boşa mı işe aldık? Ay yatacak mısın sen bir de utanmadan?
Bilgisayar açılmıyor. Evet.
Böyle olmaz kanka.
İşine bak hadi.
Cidden böyle olmaz.
Hadi.
Harbi böyle olmaz ama bak.
Hadi hadi.
Kendine gel artık.
Hadi işine.
İşim bu lan, benim işim YouTube. <laughs> YouTube benim işim. Oo selamlar. Şeker Hanım, Oğuz'u seviyor musunuz? Ben sevmediğinize dair, evet Oğuz deyince bir yüzünüz düştü, fark ettim bir. Kediye baksana, bir şeyler oldu senin ismini söyleyince. Gitti kedi.
Sen Emir de bakayım bir.
Emir. Uykusu gelmiş kanka. Şeker Hanım, peki bu Oğuz hakkındaki düşüncelerinizi detaylı olarak alabilir miyim? Vermek istemiyor musunuz röportaj? Keyfiniz mi yok? Evet, evet. Hiç mi? Yapmayın ya. Hiç mi? Biraz şey yaparsın ya. Tamam neyse Şeker Hanım, sizi yormayalım fazla. İyi günler. Evet, Oğuzların evin manzarası ey maşallah.
Ne düşünüyorsun bu manzara hakkında?
Mükemmel abi. Bak Burgaz ayaklarının altında oğlum.
Arkadaşlar bir de diyorlar ki YouTuber'lar para kazanmıyor falan, evin manzarayı gördünüz. Kardeşim milyonları cukkalıyor. Evet Oğuz Bey.
Ne YouTube? Ben YouTuber değilim oğlum. Sen YouTuber'sın.
Sen yani aylık bir milyon dolar aldığın yalan mı?
Kanalın ka- kanalın sahibi benim diyordun ya.
Haberlerde çıkmış, ben öyle gördüm.
Ne oldu?
Evet, kanalın sahibi sensin oğlum. Kanalın sahibi abonelerimiz oğlum, biz değiliz.
Bırak oğlum bırak.
Bizim onlar kardeşlerim.
Bırak. Bırak hadi hadi.
Ailemiz değil mi onlar bizim?
Hadi şekere, şekere fokus abi.
Familyamız. Arkadaşlar utanmadan bile burada FIFA falan oynuyor.
Ne var be oğlum?
Sen niye hiç saygı göstermiyorsun oğlum bu videoda?
Ne, ne, ne alaka oğlum saygıyla ya?
Sen bu abonelerimize niye saygı göstermiyorsun?
Her şey aboneler için oğlum.
Ben burada didiniyorum.
Bak.
Her şeyi yapıyorum. Sen peşin veren misin kardeşim?
Evet.
Ben neyim?
Sen de veresiye veresin oğlum.
Ben veresiye verenmişim, o peşin verenmiş. İşte görün size verdi. İşte bu kadar bu çocuk ya. Her şeyi ben yapıyorum. Ben hala FIFA oynuyor utanmadan. Şurada diyorum ki kardeşim hadi video çekelim.
Yok.
FIFA'da oynamayı bilmiyor bu arada. Sıfır.
Bilmiyor mu?
Sıfır.
Bilmiyor mu?
Ne ne oldu ne oldu?
sekiz tane yedin ya oğlum.
Kardeşim sekiz tane yedim de dört tane de attım. Bir de arkadaşlar köy takımı aldım.
Bana ne oğlum? Sen, ben ben sana al dedim mi peki?
Yani bildiğiniz e bana ne?
Bana ne oğlum? Ben sana düzgün takım al dedim.
Şey, oyun, oynamayı bilmiyor diye adama köy takımı aldım.
Bırak bırak.
Geldi utanmadan bana sekiz tane attım bir de utanmadan.
Ya öyle sekiz tane atarlar.
İşte sen senin bu karakterini gösterir kardeşim.
sekiz tane ayarladılar. Bırak. Ben sana oğlum düzgün takım al dedim.
O zaman hadi gel, çok güveniyorsan iddialı bir tane FIFA videosu çekelim seninle.
Tamam. Tamam.
Hadi.
Tamam.
Tamam arkadaşlar, çok yakında.
Niye?
Tamam, saç kesmesin hadi, yer mi? Saç, ben saç keseceğim, sen sakal.
Tamam.
Arkadaşlar çok yakında bu şu şahısla saç ve sakal kesmeli FIFA videosu.
Tamam ben varım. Seni bir rezil edeyim ben.
İddialı, çok yakında. Koyacağım, geçeceğim arkadaşlar. Yoruma beni destekleyenler, Melih, Melih seni destekliyoruz. E şu arkadaşı destekleyenler ama bir şey.
Ben en son sekiz tane attım yalnız ben.
E, yala, yalandan bir şey arkadaşlar, oynamayı bilmiyor diye ona çok küçük bir takım aldım.
Ya bırak bu işleri be.
Gelip burada artistik yapıyorsun.
Bak oğlum Doğan da bak Doğan da vardı o gün yanımızda.
Seni var ya bak öldürürüm seni bak. E e
Tamam mı? Ben sana dedim ki o takımı alma dedim. Sen gittin o takımı aldın. Beni ilgilendirir mi abi?
E tamam, ben ben çünkü mazlumların yanında olduğum için kardeşime küçük küçük takım aldım yani yine.
<laughs> Beni ilgilendirir mi? Öyle de sekiz tane yersin o zaman.
Tamam, yapıyor muyuz o zaman çok yakında?
Tamam yapıyoruz oğlum.
Tamam, çok yakında geliyor arkadaşlar. Bu çocuğa koyacağım.
Tamam ben varım.
Koyacağım, rahat olun ben de. Arkadaşlar dediğimiz gibi bu iddialı FIFA oyunu yakında gelir büyük, yani çok yakında gelmez aynen. Arkadaşlar kimin yeneceği belli zaten, ben o yüzden çok konuşmak istemiyorum bu konu hakkında.
Tamam.
Belli her şey zaten, kimin daha iyi olduğu falan.
Tamam.
Ben mazlumların yanında olduğum için kardeşimi aldım öyle ufaktan bir takım.
Aynen. Aynen katılıyorum artı bir.
İşte yiyorsa dedim kardeşim çekeceğiz yani.
Çekeceğiz oğlum zaten.
En yakın zamanda da büyük ihtimal bu iddialı video gelir. Oğuz'a koyuşumu izlersiniz naklen H D olarak.
Aynen. Aynen.
dört K Ultra. Oğuz'a koyuşumu izlersiniz hepiniz. Şimdilik bizden bu kadar, böyle bir ne diyeyim, farklı mı denir? Farklı bir video çektik. Bilmiyorum, her yani her şey var videoda. Değişik bir şey oldu. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir şey söylemek ister misiniz abonelerimize?
Yok.
Yok.
Bir daha bir dahaki videoyu beklesinler.
Tamam. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.